Odayı hazırlamış Elin. Salih. Salih. Günaydın.
Günaydın. Ben burada mı uyumuşum ya?
Hı hı. Ateş ikimizi de mayıştırdı. Ben de burada uyumuşum.
Seninle uyanmak ne güzelmiş.
Çok güzel uyudun.
Hı.
Yani ikimiz de uyumuşuz. Bir baktım sabah olmuş. Elini çardağa çok güzel kahvaltı hazırlamış. Hava da çok güzel. Yiyelim mi?
Efendim?
Alo. Kerime Hanım. Feride döndü mü?
Hayır. Bütün gece aradım, biraz evvel de denedim. Lakin hala düşüremedim.
Bütün geceyi baş başa geçirdiler demek ki.
Feride hayatta öyle bir şey yapmaz. Seni böyle konuşmaktan men ederim.
Affedersiniz. Maksadım Feride'ye ağır ithamlarda bulunmak değildi. Kerime hanımefendi. Bütün gece gözüme uyku girmedi. Nasıl bedbin, nasıl bedbahtım bilemezsiniz.
Sorma, benim de senden farkım yok. Geri dönmeyecektin Turgut. Orada kalacaktın. Sende de kabahat var. Onları göz göre göre bıraktın geldin.
Kolay bir karar mıydı sanıyorsunuz? Hı? Ya dönecektim ya da elimden bir kaza çıkacaktı. Bir kanun adamı olarak zor olanı tercih ettim. Neyse, haber alırsanız beni bilgilendirin rica ederim. İyi günler.
Ha, dikkat et. Buz var yerde.
Tamam.
Her şey hazır. Soğutmayın çayınızı.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Çok güzel değil mi?
Evet, çok güzel. Hayatımda gördüğüm en güzel şey.
Çok acıkmışım.
Temiz hava iştah açar tabii. Al. Keşke hiç buradan gitmek zorunda olmasak.
Şimdi buradayız ama. Senin dediğin gibi. Bir dakikalığına da olsa tadını çıkartalım. Değil mi?
Tamam. O zaman keşfe çıkalım. Doyduysan tabii.
Doydum doydum. Ne taraftan?
Bu taraf.
Buyurun Hakim Hanım. Keşfi yaparken bana o şarkıyı söyler misin? Ha?
Utanıyorum.
Nasıl utanıyorsun?
Utanıyorum. O zaman da utanmıştım, şimdi de utanıyorum.
Tamam, sen önden söyle, ben arkadan geleyim.
Hayır.
Sensiz saadet neymiş? Tatmadım bilemem ki. Alnımın yazısıydın. Ne yapsam silemem ki. Sensiz saadet neymiş? Tatmadım bilemem ki. Alnımın yazısıydın. Ne yapsam silemem ki. Seni uzaktan sevmek aşkların en güzeli. Alıştım hasretine, gel desen gelemem ki. Seni uzaktan sevmek aşkların en güzeli.
Alıştım hasretine. Gel desem, gel desem, gel desem, gelemem ki.